Ormanda kayboldunuz ve hava buz gibi. İşte hayatta kalmanızı sağlayacak altın değerinde bilgiler. Öncelikle sakin olun. Panik yapmak sizi daha fazla riske sokabilir ve enerjinizi tüketir. Sakinleşin ve bulunduğunuz yerden çok uzaklaşmamaya çalışın. Çünkü kurtarma ekipleri sizi en kolay olduğunuz noktada bulacaktır. Hemen barınak bulun veya yapın. Büyük bir dal parçasını destekleyip üzerine küçük dallar ve yapraklar koyarak rüzgardan ve yağıştan korunabilirsiniz. Zemine kuru yaprak ve dallardan kalın bir katman koyun ki soğuk zeminden vücut ısınız kaybolmasın. Mutlaka ateş yakın. Yanınızda çakmak yoksa bile çelik ve sert taş kullanarak kıvılcım oluşturabilirsiniz. Kuru otlar ve ince dallarla küçükten büyüğe doğru ateşi besleyin. Ateş sizi sıcak tutar, psikolojinizi olumlu etkiler ve kurtarıcılar için sinyaldir. Su bulmak hayati önem taşır. Akan dere veya pınar gibi temiz kaynakları tercih edin. Mümkünse suyu kaynatın. Temiz kaynağınız yoksa yağmur suyunu toplayabilir veya bitkilerden plastik bir torba ile nem toplayabilirsiniz. Yiyecek için yabani meyveleri, yemişleri ve yenilebilir otları tercih edin. Tanımadığınız mantar ve renkli meyvelerden kesinlikle uzak durun. Böcekleri ve küçük canlıları pişirerek tüketebilirsiniz. Dikkat! Soğukta uzun süre kalmak hipotermiye yol açar. Titreme, konuşma bozukluğu ve zihinsel karışıklık varsa durum ciddidir. Hipoterminin ileri aşamasında kişi yanıltıcı bir sıcaklık hissiyle ceketini çıkarmaya çalışabilir. Buna paradoksal soyunma denir ve ölümcül olabilir. Bunu yaşayan kişiye müdahale edin, sakin tutun, hemen ısıtmaya başlayın ve profesyonel yardım çağırın. Unutmayın, sakin kalmak, barınak yapmak, ateş yakmak ve temiz su bulmak. Ormanda soğukta mahsur kaldığınızda hayatta kalmanızın temelidir. Bu bilgiler hayat kurtarabilir.